Tarih 21 Aralık 2020'yi gösterdiğinde 21. Yüzyılın Sahib-kıran'ı kim olacak? Sahib-kıran hem astrolojik hem de politik anlamı olan bir tanımdır. Müneccimler, yani eski zamanın astrolog astronomları Jüpiter ile Satürn'ün belirli aralıklarla yan yana gelmelerine, birleşmelerine büyük önem vermişler ve böyle zamanları siyasi boyutta temelli değişikliklerin meydana geleceği dönemler olarak görmüşlerdir. Politik anlamıyla sahip kıran, gücü elinde tutan, sahip olan hükümdar anlamındadır. Bunu dünya çapında en güçlü kişi, lider olarak tanımlayabiliriz. Sahib-kıran anlamı itibariyle kritik bir konuya işaret ettiği için tarihte pek çok lider bu üstünlüğü kendisinde görmek istemiş ya da tersine bu nitelik siyasi amaçlar ve propaganda eşliğinde liderlere atfedilmiştir. Jüpiter ve Zühre yıldızlarının aynı hizada oldukları zamanda doğan kişilere atfedilen bir sıfat olan sahip kıran, bu kişilerin cihangir olacaklarına inanılır. Cengiz ve Timur hanların sahip kıran oldukları bilinmektedir. Türk Dil Kurumu'nun yayınladığı güncel sözlükte sahip kıran için güçlü ve üstün hükümdar tanımı yapılmaktadır. Örneğin Timur o dönemde Çağatay Hanlığı toprakları içerisinde yer alan Semerkant şehri ile Belh şehri arasında Şehri Şeps şehri sınırları içerisinde yer alan Keş şehrine bağlı Hoca Ilgar köyünde dünyaya geldi. Şerefettin Ali Yezdi'nin Zafername adlı eserinde Timur'un doğum tarihi 27 Nisan 1336 Salı 12 hayvanlı Türk takvimine göre sıçan yılı olarak verilmektedir. Timur efsaneye göre avucunda pıhtılaşmış kan ve ihtiyar adamın saçları gibi beyaz saçlarla doğmuştur. Avucunda kan ile doğması zamanın hakimi manasına gelen sahip kıranlık alameti olmakla beraber ileride çok kan dökeceği biçiminde yorumlanmıştır. Timur sahip kıran ünvanını ilerleyen yıllarda Cihangir ünvanını ile birlikte kullanmıştır. Saçlarının beyazlığı ise erken yaştan meydana gelen bir olgunluk görülüp onun ileride büyük işler başaracağına inanılmıştır. 16. yüzyıla ait eserlerde 1. Selim'e en büyük lider, dünya fatihi, sahip kıran statüsü yakıştırılmıştı. 1550'lerde Teravihi Ali Osman'ı yazan Lütfi Paşa da 1. Selim'i müceddit, diğer bir deyişle İslam'ı yenileyen kişi olarak görmüştür. Benzer şekilde Kanuni Sultan Süleyman sarayda çevresindekiler tarafından benzer sıfatlarla donatılmış, liderliği ve politik gücü bu şekilde yorumlanmıştır. Çok yakın çevresine giren, daha önce Safevi Sarayı'nda da görev yapmış olan Remilci Haydar adlı bir kahinin Kanuni'yi dünya lideri olma konusunda oldukça etkilediğini görmekteyiz. Büyük Dönüşüm Dönemi 21 Aralık 2020.
Tüm bunlardan neden söz ediyoruz? Eğer eski müneccimler şimdi görevde olsalardı 2020 yılının Aralık ayında meydana gelecek olan Jüpiter-Satürn birleşimine özellikle çok dikkat ederlerdi. Zira 2020'de yan yana gelecek olan bu iki gezegen sadece birleşmekle kalmıyorlar, uzun dönemli büyük bir döngüyü, elementlere göre olan değişimi de tamamlıyorlar. Nitekim bu gezegenler her bir elementte ateş, toprak, hava ve su yaklaşık 250 yıl kalarak 1000 yıllık büyük döngüyü de tamamlıyorlar. Mayaların yaklaşık 26.000 yıl süren büyük sayım takvimlerinin 21 Aralık 2012'de sona erdiği, bu döngünün sonunda ortaya çıkacak kutsal misyonu olan uyanmış insan tipinden bahsedilmektedir. Perulu şamanlar da bu dönemde ortaya çıkacak insan türüne ışıltılı insan demektedir. Afrika topraklarında yaşamış olan Dogonların yaklaşık 26.000 yıllık takvimlerinin 1999 yılında sonlandığı belirtilmektedir. Bu takvime göre 1975-1999 arası son tekrardı ve bunun sonunda insanlığın ruhen tanrısal insana geçişi vardı. Hopilere göre 4. dünya yakında sona erecek ve aydınlanma dünyası dedikleri ve Kova çağının başlangıcına isabet eden 5. dünyaya gireceğiz. Her yerdeki yerli büyükler bunu biliyor. Yıllar boyunca beklenen işaretler gerçekleşti ve sadece çok azı kaldı. Birçok kadim uygarlığın bize ulaştırdığı bilgiler bu büyük değişimlerin içinde bulunduğumuz zamanlara denk geldiğini göstermektedir. Kadim atalarımız zamanın durağan veya doğrusal olmadığını, büyük bir dönüşüm içerisinde akmakta olduğunu, her döngünün kendine has nitelikleri olduğunu biliyorlardı. Bu nitelikler dünyayı, doğayı biçimlendiriyor ve ona form veriyordu. Bu döngüler değiştiğinde dünyada ve doğada yaşanan olaylar da değişiyordu. Ekinoksların kaymasının farkındaydılar ve zamanın büyük döngülerini tespit etmek üzere bir zodyak sistemi yaratmışlardı. Zodyak adeta 12 burçlu dev bir saat gibiydi. Bu dev saatin her bir diliminden, yani her bir burçtan geçiş süresinin 2160 yıl aldığını fark ettiler. Tüm burçları dolanıp aynı noktaya gelmek yaklaşık 26.000 yılı alıyordu. Her bir burca girildiğinde dünya üzerindeki olayların niteliği de değişiyordu. Böylece kadimler ekinoksların devinimini izleyerek zamanın akışını da izlemiş oluyorlardı. Burçlardan her biri zamanın farklı niteliklerini ortaya koyuyordu. Bu nitelikler ve değişimler 12 burçlu dev saatin 4 çeyreğinin her birinden geçilirken daha da keskinleşiyordu. Bunlar kova, boğa, aslan ve akrep burçlarıydı. Bu dört çağın her biri zamanın farklı bir niteliğini ortaya koymaktadır.
Kova çağına girişimizle birlikte önemli değişimler yaşanmasının zamanı gelmiştir. Onların zamanın sonu olarak adlandırdıkları şey aslında yaşamakta olduğumuz çağın sonuydu. Yani bu çağda yaşayan insanoğlunun dönüşümünün zamanı gelmişti. Yeni bir çağ ve zamana girilecek, eski çağ yani zaman sona erecekti. Perulu şamanlar bu dönemde ortaya çıkacak insan türüne ışıltılı insan demektedir. Kova burcu insan sembolüyle temsil edilen burçlardan biridir ve hava elementindendir. Bu şartlarda bu kez değişim, insanlar, bilinç, iletişim ve teknoloji üzerinde yaşanacaktır. Hava elementi aynı zamanda etrafımızı saran uzay ile ilişkilendirilir. Bu yüzden biz bunu uzay çağı olarak da adlandırabiliriz. Astronotların ve bilim dünyasının beklediği konuyla İslam aleminin beklediği konu aslında aynı çizgide buluşmaktadır. İslam alemi Hazreti Mehdi aleyhisselamı ve Hazreti İsa aleyhisselamı beklemektedir. Astronomların söylemiş olduğu ışıltılı çağ aslında Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa döneminde yaşanacak olan altın çağdır. Rabbim inşallah o güzel günleri görmeyi tüm ümmeti Muhammed'e ve tüm İslam alemine nasip eylesin. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa sürede 1 milyon aboneye ulaşacağız ve yapmış olduğumuz bu çalışmalar sizlerin vesilesiyle çok daha büyük kitlelere ulaşacaktır. Rabbim destek veren herkesten razı olsun. Ayrıca Instagram'dan da takip etmek isterseniz eğer Tezcan Özkaya kullanıcı adını kullanabilir ve bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca soru ve önerilerinizi de Instagram'dan bana yazarak bana iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.